Herkese merhabalar, ben Rehber Adam. Puan türü değişen bölümler kaç sıralamayla kapatır hocam? Biz neye göre tercih yapacağız, nasıl yapacağız diye çokça soru alıyorum. O yüzden bugün benim tahmini sıralamalarımı söyleyeceğim. İlahiyatla başlayalım arkadaşlar. İlahiyat geçen yıl ygs 4 puan türüyle alıyordu. Bu yıl TS1 puan türüyle alacak artık. İslam ve din bilimleri gibi bölümler de ilahiyat gibi TS1 puan türüyle öğrenci alacaklar. Geçen yıl 300 binlere, 330 binlere kadar sıralamalar geriledi ve öğrenciler bu sıralamalarda olmalarına rağmen Hakkari, Kars, hatta Iğdır gibi üniversitelere girmeyi başarabildiler. Şimdi TS1 puan türüne geçince öğrenciler haklı olarak 200 binlerdeki sıralamalarını arama motorlarına yazdıklarında girebileceklerini düşünüyorlar. Söyleyeceğim sıralamalar tamamıyla benim şahsi düşüncelerimden oluşuyor. Doğruluk payı ne kadar olur ne kadar olmaz sınav sonucunda bunu göreceğiz. Ama tahmin olduğunu söylememde yarar var. Sizin 100 bin, 120 bin, 150 bin gibi sıralamalarda olmanız durumunda da mutlaka tercihlerinize ilahiyat istiyorsanız yazacaksınız arkadaşlar. Ama benim tahminim devlet üniversiteleri de 70-75 bin aralığında en son kapatacağı yönünde. İkinci bölüm özel eğitim bölümü olsun. Bu sene çok fazla üniversitede yok zaten. Devlet üniversitelerinde en son 20-25 bin aralığında kapatacağını tahmin ediyorum. Üçüncü olarak okul öncesi öğretmenliğine gelelim. O da ygs 5 puan türünden TS 1 puan türüne geçiş yapan bölümlerden bir tanesi. Bir kere özel eğitimde de okul öncesinde de 240 bin barajının olduğunu artık unutmayalım. Vakıf üniversitelerinde çünkü ücretli kısımlarda ucu biraz daha açık oluyor. En son gidebileceği nokta ücretli de olsa 240 bininci sıra olacak arkadaşlar. Bu net. Şunu da söyleyebiliriz. Devlet üniversitelerinde okul öncesi öğretmenliği bu yıl 45 ila 50 bin aralığında bir yerde kapatacak diye tahmin ediyorum. Bakın bunların hepsi tahmin ve siz 55 bin, 60 bin, 70 bin aralığında, 80 binde, 90 binde hatta olsanız bile mutlaka tercihlerinizde bulunduracaksınız. İlk 3 tercihinizde, 5 tercihinizde neyse tercih listesi nasıl hazırlanır videosundan da faydalanabilirsiniz. Bilgisayar ve kimya öğretmenlikleri ise 240 bin barajını geçen her öğrencinin yerleşebileceği ümidini taşıdığımız bölümlerden. Bunları mutlaka istiyorsanız tercihlerinizde barajı geçtiğinizde bulundurabilirsiniz. Hepsi tahmin. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın. Ne yaparsanız yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın.